Yıl olmuş iki bin yirmi beş, halen Osmanlı'da altı yüz yirmi küsür yılda sadece birkaç suç işlendi mi, bu doğru mu diye soran oluyor. Halbuki bilgiye ulaşmak çok kolay, fakat insanımız okumayı, araştırmayı pek sevmiyor. Kimi seviyorsa kolayına geliyor, onu dinliyor. Halbuki tarih bir bilimdir, belgeyle yapılır. Çağrışımlarla, dedikoduyla, tezviratla asla tarih olmaz. O yüzden öyle herkese inanmayın. Ayrıca adının önünde bir unvan var diye herhangi birisi doğruyu söylemiş olmaz. Ve meselenin özü şudur ki, Osmanlı altı yüz yirmi küsür yılda çok büyük bir coğrafyaya hükmetti. Doğru. Fakat şu hakikat gözden kaçıyor. Ben yalnızca Aksaray'ın dört yıllık mahkeme kayıtlarını, yani şeriat sicillerini incelemiş ve bununla ilgili birkaç yayın yaptım. Düşünebiliyor musunuz? Anadolu'nun ortasında taşrada bir şehrin dört yıldaki suç oranı, çeşitliliği neredeyse günümüzden farklı değil. Bu demek oluyor ki altı yüz yirmi küsur yılda Osmanlı'da birkaç suç işlendi, başka bir şey yoktu demek bilimle, hakikatle uyuşmuyor. O yüzden herkesin dediğine inanmayın, işin hakikatini araştırın.